Can Ataklı'nın köşe yazısı. Başlık, Bütün derdimiz keşke domuz eti olsa. Analiz. Bütün derdimiz keşke domuz eti olsa. Günlerdir Köfteci Yusuf tartışılıyor. Türkiye'nin her yanına yayılmış Köfteci Yusuf'un köftelerinde domuz eti var mı yok mu? Bu mu bütün sorunumuz? Köfteci Yusuf olayı nasıl patladı? Gıda denetimleri sırasında yediğimiz içtiğimiz pek çok ürüne, o ürünle ilgisi olmayan ve maliyeti düşüren ama sağlık açısından son derece zararlı maddelerin karıştırıldığı ortaya çıktı. Domuz eti ya da domuz yağı bunlardan sadece biri. Domuz eti ya da yağı sağlığa aykırı değil, onun sakıncası dini açıdan. Elbette Müslüman bir ülkede kimseye haber vermeden bir ürüne domuz eti karıştırmak olacak iş değildir. Ancak duruma genel olarak bakmak zorundayız. Domuz eti sadece dinen sakıncalı, sağlığı çok etkilemiyor. Peki diğer katılan mallar? Peynir peynir, yoğurt yoğurt, salça salça değil. Yüzlerce gıda maddesinin yarıdan fazlası hileli. Hileli gıdalar hızlı ölüme neden olmuyor ama başta çocuklarımız hepimiz ömür boyu bu gıdalara maruz kalıyoruz, hiçbir şey anlamıyoruz, sağlığımız bozuluyor, çabuk hastalanıyoruz, kanser riski artıyor. Örneğin Tarım, Hayvancılık ve Arıcılık Platformu, TAHAP, Genel Başkanı Mustafa Sarıoğlu yıllardır NBŞ olarak bilinen nişasta bazlı şekere karşı milleti uyarmak için olağanüstü bir çaba harcıyor. NBŞ mısırdan elde ediliyor ve şeker yerine kullanılıyor. Şekere oranla çok daha ucuz olduğu için içinde şeker bulunan gıda maddelerinin çoğunda bu madde var. NBŞ'nin belli bir orandan fazla kullanılması çok ciddi hastalıklara ve ölümlere neden oluyor. Bu nedenle birçok medeni ülkede NBŞ ya yasak ya da belli bir kota kullanımı zorunluluğu var. Oysa Türkiye'de durum çok farklı, başta bal olmak üzere şekerli ürünlerde çok kullanılıyor. Mustafa Sarıoğlu, dev tekellerin elinde olan bu maddenin kullanılmasına karşı çıkarken az daha canından bile oluyordu. Tarım Bakanlığı güya şimdi denetimler yapıyor ama dilerim bu da daha önceki denetimler gibi olmaz. Çünkü başta NBŞ olmak üzere bu zararlı katkıları defalarca yazdık, anlattık, her seferinde sermaye duruma egemen oldu ve konu hep kapatıldı. Şimdi sanki biraz daha ciddi çalışma yapılmış gibi görünüyor. Bu sefer de, Köfteci Yusuf domuz eti kullanır mı kullanmaz mı, tartışması içinde konu yine sulandırılıyor ve gerçek gözlerden kaçırılıyor. Derdimiz köfteye domuz eti karıştırılması değil, yediğimiz içtiğimiz yüzlerce ürünün bizi zehirlemesidir.
Bir soralım bakalım. Sizin devlet dediğiniz ne Allah aşkına? Saray memuru AKP trolleri toplumda giderek artan öfkeye karşı Erdoğan'ı korumak ve kollamak için hemen her gün yeni bir kampanya başlatıyor. Hafta sonu kampanyası, "Devletimize güveniyoruz" başlığını taşıyordu. Neymiş devletimiz ülkeyi korumak için her şeyi yapıyormuş, vatan hainlerine, İsrail uşaklarına, Batı kölelerine yer yokmuş. Peki güvenilen devlet ne? Bunlar için devlet demek Erdoğan iktidarı demek. Cahil oldukları için devletin tanımını da bilmiyorlar. Devlet toprak bütünlüğüne bağlı olarak siyasal örgütlü bir ulusun ya da uluslar topluluğunun oluşturduğu tüzel varlıktır. Devlet üç unsurdan oluşur. İnsan, toprak, egemenlik. Demokratik bir devlet birbirine üstünlüğü olmayan üç erk tarafından yönetilir. Yasama, yürütme, yargı. AKP'nin yaratmaya çalıştığı algı ise devletin yürütmeden ibaret olduğudur. AKP devlet, Erdoğan da devletin başı değildir. Canımı sıkan şeyler. Türkiye'nin canına okuyanlar düğünde buluşmuş. Düğün haberini Ertuğrul Özkök'ün yazısından öğrendim. Eski gazeteci yazar Hasan Cemal'in kızı evlenmiş, düğüne özellikle Hürriyet grubunda çalışmış pek çok gazeteci ile iş dünyasının bazı isimleri katılmış. Ertuğrul Özkök, geniş bir liste vermiş düğüne katılanlarla ilgili. İsimleri burada saymayacağım. Çoğu Erdoğan'a zamanında destek veren, AKP'nin büyümesine, güçlenmesine neden olan isimler bunlar. Yani bir anlamda Türkiye'nin canına okuyan kişiler. Bu melaneti işlerken hepsi güçlü medya kuruluşlarında çalışıyor, önemli üniversitelerde ders veriyor ve toplum önünde kanaat önderi olarak kalabiliyordu. Güçleri buradan geliyordu, Erdoğan da bunları tepe tepe kullanıyordu. Türkiye'nin aklı başında demokrat isimleri AKP'nin gerçek yüzünü anlatmaya çalışırken bu kesim Cansipreyn Erdoğan'ı savunuyor, Türkiye'nin demokratikleştiğini, askeri vesayetten kurtulduğunu, özgürlüklerin geldiğini söylüyordu. Ertuğrul Özkök'ün yazısından anladığımız kadarıyla bu kesim şimdi bin pişman gibi. Özkök, bu kitlenin, sivil vesayetten, yakındığını anlatıyor satır aralarında, hangisinin daha iyi olduğunu ise bir başka yazıya bırakmış. Pişmanlık, nedamet getirmek de bir erdemdir. Ama ülke bu hale geldikten sonra neyleyim ben böyle pişmanlığı? Kafamı bozan şeyler. Şu faşist ve ırkçı kafaya bakın hele. Erdoğan'ın son seçimde milletvekili bile yapmadığı Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, her fırsatta kendini göstermek ve yeniden göze girmek için çırpınıyor.
Destici, kredi kartlarından alınacak vergi için de hemen ortaya atmış kendini. Demiş ki, 750 liralık destekten kaçınan ya Demlidir ya Ermenidir ya İsraillidir. Bu nasıl laf böyle? Nasıl bir faşistlik, nasıl bir ırkçılıktır bu böyle? BBP'nin ağababası MHP, DEM'e el uzatırken bunlar kalkmış, vergiye karşı çıkan Demlidir, diyor. Ne alaka? Hele Ermeni ya da İsrailli olmak ne demek? Türkiye'nin artık bu çağdışı faşist ve ırkçı kafadan kurtulması gerek. Şaka. Erdoğan, damadına halktan para toplaması için POS makinesi verdi. Limiti 100 bin lira ve üzeri olan kredi kartlarından yıllık 750 lira vergi alınacak olması milleti çok öfkelendirdi. Ülke savunması için hepimiz tüm varlığımızı ortaya koyarız elbette ama bu tür numaralarla halkın aptal yerine konması çok rahatsız edici. Önce, İsrail'e gireriz, deyip sonra da sanki büyük zarar göreceğimizi ima eder gibi, İsrail'in hedefi Türkiye, denmesi ardından da millete böyle bir vergi salınması halkın gururuna dokundu. Şimdi binlerce kişi bankalara başvurup, limitimi 100 binin altına düşürün, diyormuş. İktidar bağımlıları ise bunlara, vay kansızlar, ülke savunması için 750 lira bir yerinize mi battı, diye üste çıkmaya çalışıyor. Tabii böyle saçma sapan kararların mizahı da hemen yapılıyor. Para savunma sanayine gidecek ya, slogan bulundu bile. Erdoğan, damadına halktan rahatlıkla para toplaması için POS makinesi verdi. Merak ettiğim şeyler. MHP'liler, halkların kardeşliği konusunda neden suskun? Uzun bir sessizlikten önce MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin son sözleri DEM Parti üzerineydi. Bahçeli, PKK mecliste, diyerek DEM Parti'yi işaret etmişti ve, Anayasa Mahkemesi kapatma kararı için hala neyi beliyor, DEM kapatılmalı, milletvekilleri de hapse atılmalı, demişti. Sonra ne oldu biliyorsunuz? Meclisin açılışında DEM sıralarına doğru yürüyen Bahçeli, terörist dediği milletvekilleri ile el sıkıştı. Gerekçesini ise Erdoğan'a bağladı. Erdoğan, iç cephenin güçlendirilmesinden söz etmiş, o da buradan yola çıkarak el uzattığı DEM'yi, Türkiye Partisi olun, demiş. Bahçeli bununla da yetinmedi, halkların kardeşliği için el uzattık, deyiverdi. Bu, halkların kardeşliği, sözü çok netamelidir. Devletin resmi ideolojisi bu tanımı, komünistlik bölücülük, saydığı için nice can yandı bu nedenle, yüzlerce binlerce kişi hapislerde süründü. İç barışa kimsenin bir itirazı olamaz elbette, yeter ki bunun sahtekarca yapılmamasıdır. Ama merak ettiğim MHP'nin sessizliği. DEM'e uzatılan el ve halkların kardeşliği konusunda Bahçeli dışında kimsenin bir söz söylediğini duymadık şu ana kadar. Neden acaba? Bu çıkışı kendi kitlelerine izah edecek cümle mi bulamıyorlar?
İkinci yazı. Başlık, ülkeyi pusulasız gemiye döndürdüler. Acayip yazılar. Ülkeyi pusulasız gemiye döndürdüler. Artık hiçbir şeye şaşırmıyoruz. Cinayetler, şiddet, vahşet, ahlaksızlık, duyarsızlık, kin ve nefret, kibir, yolsuzluklar, hiçbiri toplumu derinden sarsmıyor. Her şey, adi vaka haline geldi. Peki ne oldu bize, niye bu hale düşürüldük? AKP 22 yıllık iktidarı boyunca Türkiye'yi garip bir iklime dönüştürdü. Fransız sosyolog Emile Durkheim yıllar önce içinde olduğumuz durumu ne güzel anlatmış. Anomi, demiş bu duruma. Anomi nedir? Bireylerin ve toplumun anlam kaybına uğraması demektir. İnsanlar normlarını, içinde yaşadıkları toplumlardan alırlar. İnsanları bir arada tutan ortak ahlaki değerler ve hukuk kuralları işlevsiz hale geldiğinde, bu normlar dağılır. Bir hayatın anlamsızlaşması, değersizlik duygusu, heyecan yitimi, hedef belirleyememe, hiçbir şeyin hiçbir zaman düzelmeyeceğine olan inanç, umutsuzluk ve çaresizlik, görünmez bir zehirli gaz gibi bilinci yavaş yavaş öldürür. 2. Böylesi toplumlarda, kurallar birbiriyle çelişir. Bir gün alınan karar veya söylenen söz, ertesi gün inkar edilir. Kanun ve kurallara uymamanın yaptırımı olmaz. Uygulamalar keyfidir, akıl erdirilemez. 3. Giderek ilkesiz, sorumsuz davranmak sıradanlaşır, kuralsızlık yerleşik kültür halini alır. Ortak değerlerin kaybı, insanların birbirine olan duyarlılığını ve saygısını da azaltır. 4. Dayanışma ortadan kalkar. Paylaşım duygusu yok olur, bencillik artar. Şiddet tırmanır. Cehalet, akla ve aydınlığa fütursuzca saldırma cesaretini bulur kendinde. Çünkü ileriye ve aydınlığa yönelik ortak bir utku, bir ülkü yeşeremez böylesi toplumlarda, eğitimin önemi azalır. 5. Eğitim, hayatı keşfetme heyecanını yitirir, yerini bir yerlere girip para kazanmak için bir kağıt parçası edinme telaşına bırakır. Anomi bazen anarşi ile karıştırılır ki, bu yanlıştır. 6. Anarşist, siyasi bir otorite veya yönetime başkaldırı vardır. Anomide, bir hedef yoktur. Pusulasız gemi gibidir, anomik toplumlar. Yönünü yitirmiştir. 7. Kitle iletişim araçlarının da bu değersizliklerin temsilcilerini sürekli ekranlara ve basına taşımasıyla, yaşanan tuhaflıklar normalleştirilir. Böylece, eğitimsiz ve bireyleşememiş kitleler, kısa sürede benzer davranışlar sergilemeye başlarlar. 8. Bu durum toplumda moral çökmesi ve hukuk eksikliğine yol açar. Tüm geçmiş toplumsal modeller göstermiştir ki, ekonomik dengesizliğin arttığı tüketim toplumlarında şiddete yönelim kaçınılmaz olarak artmaktadır. Bunun nedeni bu tür toplumların bireylerinin birbirlerine yabancılaşmaları nedeniyle birbirleriyle ilişkilerini, birbirlerini nesneleştirerek kurmalarında yatmaktadır.
9 Böyle bir ortamda mekana yabancılaşan insanın ötekini bir nesne olarak görüp ona şiddet uygulamasının önüne geçilmesi imkansızlaşır. Hoşuma giden şeyler. At, eşek eti yedire yedire milleti çifte atar hale getirdiler. Gazeteci Erdem Belizaman bu tatil günü içinde çok güzel aforizmalar yazmış. Haydi birlikte okuyalım. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kendisine yeni açıklanan enflasyon rakamları sorulduğunda, enflasyonla ilgili bilgim yok, cevabını vermiş. Eski Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'a da 15 Temmuz sorulduğunda susmuştu fakat bir yerde eğitimin amacının bilgi almak değil Allah korkusunu yerleştirmek olduğunu demişti. Şu AKP'li bakanlar tuhaf hakikaten. Kendi alanlarında bir soru sorulduğunda sus puslar ama konu başka oldu mu bülbül kesiliyorlar. MHP lideri ve Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı Devlet Bahçeli, DEM Parti milletvekilleriyle tokalaşması tepki çekince, AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve milletin isteği doğrultusunda DEM Partili milletvekillerinin elini sıktığını söyledi. Devlet Bey yine anlatım bozukluğu yaptınız, Tayyip Bey istedi diye mi tokalaştınız yoksa millet istedi diye mi? Zira iki tarafın isteği daima birbirinden farklı. Gıda müfettişleri, satışa sunulan birçok et ürününde domuz, at, eşek gibi hayvanların etine rastlamış. Son yıllarda sokaklarda pervasızca bağırıp çağıranlar, karşısındakine saldıranlar, hırlayanlar gırla. At eti, eşek eti, domuz eti yemekten anırır, çifte atar, vahşileşir olduk. Yeniden Refah Partisi Aydın İl Başkanı Hüseyin Kaya'nın, natürel zeytinyağı etiketiyle piyasaya sürdüğü tonlarca litre zeytinyağında hile olarak tohum yağına rastlanılmış. Yeniden Refah'ın kaynağı ortaya çıktı. AKP iktidarı, mecliste kapalı bir oturumla milletvekillerini iddia ettiği İsrail tehdidine karşı bilgilendirmiş. Şu AKP'nin de her tarafı kapalı. Şeffaf devlet yönetimi kapalı, demokratik yolları kapalı, bacı dediklerinin başları kapalı, herhangi bir eleştiriye karşıysa kulakları kapalı. Tek şeriattır çözüm der bir grup. Kızmayın pek, doğrudur aslında bu. Hiç çözülmezse şeriat bağları. Bitmez asla oynanan ilkel tabu. Canımı sıkan şeyler. Devletin çöktüğümü gösteren bir iki tuhaf olay. Çok garip olaylar yaşıyoruz. Bir dostumun gözlemlediği iki olayı size de aktarmak istiyorum. Dostum, rezalet, demiş bunlara. Rezalet bir, sosyal medyada gördüm. AKP giyinimli üniversite öğrencisi olduğunu tahmin ettiğim bir kız, 112'yi arıyor. Yanında iki arkadaşı daha var ve kendisini videoya alıyor. Kız 112'ye, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün ışıkları yanmıyor, kime sormamız lazım, diye soruyor.
Görevli de, bekleyin, deyip başka birime bağlıyor, çıkan ikinci görevli de başkasına bağlıyor, üçüncü bağlanılan kişi kızların sorununu öğrenip, hemen ilgileniyorum efendim, diyor. Oysa ışıklar yanıyor, kızlar kendilerince bir marifet yapmışlar gibi dalga geçip eğleniyorlar. Rezalet 2-10 Ekim Perşembe sabahı polis, İzmir çevre yolunda, aşırı yüklü bir tır durduruyor. Tır IN plakası 15P 360. Polis, yükün aşırı bizi takip et depoya gidip aracı boşaltacağız, diyor. Bunu duyan tır sürücüsü Volkan Tosun aracına binip kaçmaya başlıyor. Kaçan şahıs, Buca Batı yolundan şehre giriyor. Bu yol rampa ve tır aşırı yüklü. Yolun hemen ilerisinde ışıklar var ve çok işlek bir yol. Tır duramıyor, kaldırıma çıkıyor, sonra da ışıklılarda duran iki aracın üstüne devriliyor. İki yaralı var. Bu yol çok işlek bir yol, resmen felaketten dönülüyor. Rezalet 3, TV100 ekibi Lübnan'dan canlı yayın yapıyor, arkada yerel halk toplanmış bakıyor, birisi, neredensiniz, diye soruyor, muhabir de, Türkiye, diyor. Türkiye, lafını duyan bir başkası gelip muhabirin ensesine tokadı basıyor. Türkiye, Lübnan'a gemiler dolusu yardım malzemesi gönderiyor. Oradaki insanları alıp Türkiye'ye getiriyor. Öyleyse bu tokat niye? Galiba bu Lübnanlı tokatçı AKP'nin İsrail ile ticaret yaptığını biliyor, dönen dalaverenin farkında. Açıklama. Doktorların ısrarı ile zorunlu doping tatili yaptım. Sevgili okurlar, bir haftalık ara bitti. Nedeni sağlıktı. Ciddi bir gribal enfeksiyon ve aşırı öksürük nedeniyle sevgili doktorum akciğer uzmanı Turgay Çelikel'e gittim. Akciğer tomografisinde tutulma gördü. Evde tedaviyi beceremezsin, burada yatıralım, ciddi ve sıkı bir tedaviden geç, yoksa uzun süre atlatamazsın, dedi. Salıdan cuma akşamına kadar Akademik Hospital'da yattım. Bir tür zorunlu doping tatili gibi oldu. Şimdi gayet iyiyim. Yokluğum sırasında geçmiş olsun dileklerini ileten siz okurlarıma binlerce teşekkür ederim. Umarım ve dilerim artık sağlık sorunu çıkmasın. Sosyal medya. Aynen böyle olmadı mı? Bu görsel sosyal medya hesaplarımdan birine gelmiş. 22 yılın özetini yapmışlar. AKP iktidarı tam 22 yıldır sürekli bu lafları ederek milleti uyutmayı başardı. Şimdi bir uyanış başladı ama muhalefet farkında mı çok emin değilim. Çok güldüm. Bu pazar için 4 fıkramız var. Bu hafta yine Yıldırım Tuna'dan gelen fıkralarla gülümseyelim biraz.
İşgal. Sınır devriyesi komutanı sınıra doğru yaklaşan 4 Suriyeliyi görünce, gözetleme kulesinde megafonu eline alıp, "Hey! Siz dördünüz, nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?" diye bağırmış. Aralarından biri, "Sizi işgale geliyoruz," diye cevap verince kuledekiler gülmeye başlamışlar, komutan gülmeyi kesip megafona geri dönmüş ve, "Sadece dördünüz mü?" demiş alaylı bir ses tonuyla. "Hayır," diye cevap vermiş Suriyeli, "biz son kalan 4 kişiyiz. Gerimiz zaten orada." Taziye. Yeni evli çift okyanus kenarındaki lüks otelde balayındayken damadı köpek balığı yutmuş. Feci olay duyulunca gençlerin aileleri ve yakınları otelin lobisine doluşmuşlar. Tatil köyünün genel müdürü damadın anne ve babasının yanına gidip başsağlığı dilemiş ve, "Çok üzgünüm," demiş, ama tek tesellimiz fazla acı çekmeden aramızdan ayrılmış olması. "Öyle mi?" demiş oğlanın annesi biraz rahatlayarak, "Nereden biliyorsunuz? Baksanıza daha 3 günlük evliymiş oğlunuz," diye cevap vermiş müdür, "ya daha uzun süre evli kalsaydı?" Fantezi. Adam barda orta yaşlı bir kadınla tanışmış, 60'larında ama yaşına göre fena değil, diye düşünmüş, biraz içmişler, biraz flört etmişler, kafalar dumanlanınca kadın, "Sen farklı bir ilişki yaşadın mı?" diye sormuş, mesela anne ve kızı ile aynı anda bir takım yaramazlıklar yaptın mı? "Yo," derken sorusu bile heyecanlandırmış adamı, "Bugün şanslı günündesin. Haydi bize gidelim o zaman," demiş kadın kıkırdayarak. Yola çıkmışlar, arabada adamın heyecandan nefes alışverişi bile sıklaşmış, içeri girmişler, kadın holün ışığını açıp terliklerini giyerken, "Biz geldik," diye bağırmış içeri doğru, "Anneyi. Uyumadın inşallah. Fırçayı yedik." Dün epey bürokratik işlemlerden sonra silah bulundurma ruhsatımı alınca bugün de koşup ilk tabancamı seçtim. Elimde kredi kartım, ödeme bankosuna gittim, kasiyer kız, elinizle çatalın arasına sokup sertçe aşağı doğru sıyırın, dedi. Yeni silah bulundurma kanununa göre silah satışının her aşamasında öfke ve stres kontrolü yapıldığını duymuştum. O nedenle hiç itiraz etmeden kızcağızın talimatını eksiksiz yerine getirmeye çalışırken, ne yaptığını sanıyorsun şaşkın? Çek o pantolonunu yukarı, diye birden bağırdı. Sana kredi kartını post cihazına nasıl yerleştirmen gerektiğini tarif ediyorum. Bu yazı Can Ataklı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.